Bugüne kadar hiçbir kadın hakkında yazılmamış şeyleri sevdiğim kadın için yazmayı niyet ediyorum. Evet, bu cümle Durante di Alighiero degli Alighieri'den başkasına ait değil arkadaşlar. Fakat biz bu uzun İtalyanca ismi Dante Alighieri olarak biliyoruz. Yani böyle size İtalyanca şekil bir başlangıç yapmak istedim. Evet, bu videoda Dante üzerine konuşacağız. Ben uzun uzadıya bir Dante videosu yapmak yerine böyle bir Dante ve İlahi Komedya okuma rehberi videosu yapmak istedim. O yüzden bu tür yazar biyografi ve bu yorumlarıma devam etmemi isterseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoya da beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim. Ben aslında Pushkin videosunda şöyle bir şey demiştim. Pushkin Rus dilinin kurucusu ve Rus yazım dilinin yaratıcısı demiştim. Aynı şeyi şimdi de Dante için diyorum arkadaşlar. Dante de İtalyan dilinin kurucusu ve İtalyan yazım dilinin yaratıcısıdır diyebiliriz. Çünkü Dante'den önce sürekli Latince eserler veriliyordu. Fakat Dante Alighieri Toskana yani İtalyanca'nın esas halini kullandığı için İtalyan lehçesinde ve edebiyatında çok önemli bir yere sahiptir. O yüzden size bugün kısa kısa da olacak şekilde İlahi Komedya ve Dante üzerinde nasıl okumalar yapabileceğiniz hakkında küçük küçük püf noktalarından bahsedeceğim. Dante'nin hayatından ve siyasi etkilenimlerinden çok kısa bahsedeceğim fakat özellikle çoğu yerde bulamayacağınız bir konudan bahsedeceğim. Çünkü herkes böyle hani İlahi Komedya ünlü bir eser olmasından ötürü Dante ve İtalyan edebiyatı okumaya direkt İlahi Komedya'dan atlayabiliyor. Fakat bu böyle değildir. Yani bence mesela şöyle bir sıra izlerseniz sizin için İlahi Komedya eseri çok daha basit bir hale gelir diye düşünüyorum. Öncelikle İtalyan edebiyatı Yunan mitolojisi ve Yunan edebiyatından çok şekilde etkilenen bir edebiyat çeşidi. Yani bu yüzden öncelikle bir arkadaşlar Homeros'un İlyada ve Odessa destanlarını zaten kesinlikle okumuş olmanız gerekir. Yani bunu sadece İtalyan edebiyatı için değil, bütün edebiyat çeşitleri için söylüyorum size. Bunun dışında zaten Dante'nin İlahi Komedya eserinde yer altına ve Ölüler Diyarına birlikte indiği Virgil'in Aeneas destanını da yine okumanızı tavsiye ederim. Yani Virgil de zaten İtalyan edebiyatında çok önemli bir yere sahiptir. Yine aynı şekilde İlahi Komedya'da yine pek çok atıflar bulabileceğimiz Ovidius'un Dönüşümler adlı eserini de okumanızı tavsiye ediyorum. Zaten bu İtalyan edebiyatını baş, nasıl başlangıç yapabileceğinize dair ayrı bir video gelmiş olacak. O yüzden bu konuyu dert etmeyin. Yani bu konuyu size açıklayacağım. İtalyan edebiyatı çok önemli bir edebiyat türü arkadaşlar. Çünkü Ovidius, Horatius, işte Virgil, Dante, Petrarca gibi pek çok önemli isme ev sahipliği yapıyor. Eğer bu eserleri okuduktan sonra bir de Arda Virafname adında bir eseri daha okursanız Dante'nin hangi eserleri okuyup da hazırlık yaptığını siz de öğrenmiş olursunuz. Eğer İlahi Komedya'dan önce bir de Yeni Hayat eserini böyle okursanız eminim ki Dante'nin İlahi Komedya'yı neden yazdığını öğrenmiş olursunuz. Çünkü Dante'nin İlahi Komedya'da demin dediğim alıntı üzerine demiştim ya, bugüne kadar hiçbir kadın hakkında yazılmamış şeyleri sevdiğim kadın için yazmayı niyet ediyorum demiş bir adam Dante. Dante'nin bu dediği kadın da zaten Beatrice, yani Yeni Hayat kitabında, şiir kitabında yazdığı Beatrice adlı kadını da tanımanızı tavsiye ederim. Zaten ondan sonra çıtayı arşa çıkarıp yazdığı eser olan İlahi Komedya'da hiçbir kadın hakkında yazılmamış şeyleri bir kadına yazmış bir eser olarak düşünebiliriz İlahi Komedya'yı da. Dante bin iki yüz altmış beş yılında doğuyor ve o zamanlarda Floransa'da siyahlar ve beyazlar adında iki farklı grup var. Yani bunun laikler ve muhafazakarlar şeklinde iki farklı grup diye düşünebilirsiniz. Bu siyasi ayrımın Dante'nin hayatına nasıl bir etkisi olduğundan birazdan bahsedeceğim. Ee, şöyle bir şey diyeyim size, Dante'nin hayatında Beatrice çok önemli bir yer kaplıyor. Beatrice'i mutlaka tanımanız gerek. O yüzden Dante ilk dokuz yaşında çocukken Dante ilk kez Beatrice'i görüyor ve ondan sonra bir de on dokuz yaşında görüyor. Fakat maalesef ki Beatrice Dante yirmi beş yaşındayken ölüyor. Yani aslında bunu şuna benzetebiliriz. Ben Proust'un Kayıp Zaman Dizinde seri için, serisi için yedi adet video çektim. Bunu, bunları izleyebilirsiniz kanalıma girip. E, Proust'un Albertine karakterini yaratması gibi Dante'nin Beatrice karakterini böyle çok böyle etkileşimli bir şekilde görüyorum. Yani belki de Proust hani Dante'yi okuyup da Albertine karakterini tasarlamış olabilir. Çünkü Albertine Kayıp kitabıyla Beatrice'in ölümü arasında çok büyük bir bağ olduğunu düşünüyorum. Fakat bu başka bir konu. Ben esas özellikle Dante'nin bu Yeni Hayat ve İlahi Komedyasını içselleştirmelerimi söylemek istiyorum size. Şimdi Dante şöyle bir yorum ortaya atıyor. Yani Beatrice'i dokuz yaşında gördüğü için ve Dante de Hristiyan olduğu için Baba Oğul Kutsal Ruh teslis inancı vardır biliyorsunuz ki Hristiyanlık inancında. Ve böylece üç çarpı üç yani dokuz yaşında görmesini teslislerin teslisi olarak görüyor. Teslislerin karesi gibi görüyor. Zaten bunun da aslında en büyük sebebi aslında Cehennem, Araf ve Cennet'te ilahi komedyayı yazmış olması ve Cehennem ve Araf kısmında Virgil'in rehberliğinde gitmiş olan bir Dante'nin Araf'ın sonlarında rehberliği Beatrice'e bırakması ve cennette Beatrice'le beraber bir yolculuğa çıkması aslında. O yüzden hani sadece bir aşk eseri olarak görmememiz gerek tabii ilahi komedyayı. Fakat e, onu en büyük etkileyen şeylerden biri tabii ki de Beatrice'e duyduğu aşktır diyebilirim. Yeni Hayat kitabını bin iki yüz doksan dört yılında yazıyor fakat o zamanlarda siyahlar üstünlüğü ele geçirmişti demiştim ya demin. Evet, tam olarak işte bu ana rast geliyor. Ondan sonra beyazlar sürgüne gönderildiği için size tam olarak şöyle bir alıntı okumak istiyorum. Bu aslında Freud'un psikanaliz açısından edebiyat kitabında geçen ve Dostoyevski için denmiş olan bir alıntı. Fakat bunu her yazar, her sürgüne gitmiş yazar için söyleyebiliriz. İşte Pushkin, Lermontov, Nazım Hikmet ya da Dante gibi de söyleyebiliriz. Hemen söylüyorum.
Büyük adamların çoğu gibi Dostoyevski de sürgüne gönderilmiş olmasını en önemsiz ve sıkıcı şartlar altında bile bir duyarlılık kazanmak amacı uğruna harcadı. Hayatının iç bağlantıları hakkında bilgi edinmek ve bir an duraksayıp kendi öz varlığını yıkmak isteyen ve kendisini şaşkına çeviren bütün çelişmeleri bir sentez içinde toparlamak için sürgün olmaklığından yararlandı. Yani Dostoyevski'nin erken dönem eserleriyle bu geç dönem eserleri arasındaki fark aslında sürgüne gidip oradaki acıları görüp Ölüler Evinden Anılar kitabını yazmasıyla olduğunu zaten Dostoyevski biyografisi video, videomda söylemiştim. Aynı şeyi Dante için de söyleyeceğim. Çünkü Dante arkadaşlar İlahi Komedya eserine bin üç yüz iki bin üç yüz dört sürgününden sonra yani bin üç yüz yedi yılında başlıyor. Yani bu sürgüne giden yazarlar için bu konuyu öğrenmek bence çok başat bir nitelik taşıyor diyebilirim arkadaşlar. Şimdi videonun en önemli kısmına yani ilahi komedya içselleştirmelerime geçmeden önce lütfen bu videoya beğeni atmamışsanız like atmayı unutmayın. Bu ergence gelebilir size fakat ne kadar like atarsanız videolara Dante'nin videosu da daha üste çıktığı için Dante'yi daha çok kişi tanımış olacak gibi düşünebilirsiniz. O yüzden ben bu adamın daha çok tanınmasını istiyorum arkadaşlar. Zaten bu kanalda da yazar biyografileri, işte yazarların okuma rehberleri konusunda videolar yapmamın sebebi de zaten tam olarak bu. Şimdi öncelikle komedya, yani komedi kelimesinin nereden geldiğini söyleyeyim. Yani bunu hayatınıza bir bilgi katmak açısından da düşünebilirsiniz. Komedya kelimesi komos Yunanca'da köy, kasaba demek. Oidia kelimesi de şarkı söylemek demek. Yani aslında arkadaşlar komedi ve komedya kelimeleri halk türküsü demekmiş. Yani bir komedi halka ne kadar hitap ediyorsa o kadar komedi, komedya vasfına ulaşabiliyormuş. Yani bunu bir etimoloji bilgisi olarak cebinize katabilirsiniz diye düşündüm. E, bu komedya kelimesinden sonra ilahi komedi olmasının sebebi de Giovanni Boccaccio adlı, yani Decameron öykülerini yazan Boccaccio'nun bu komedya ön, komedyanın önüne ilahi takısını getirmesinden dolayıymış arkadaşlar. Aynı zamanda komedya aslında cehennem kısmıyla beraber ürkütücü ve korkunç bir hikaye anlatırken bir anlamda da mutlu bir sona ulaşmasından dolayı komedya kelimesine ulaştığını söyleyebiliriz. Peki bu Beatrice aşkıyla olan bağlantısı nedir ilahi komedyanın diyecek olursanız, Dante iç, iç dünyasındaki karmaşıklıkların çözümünü Tanrı'da buluyor arkadaşlar. Yani sevgiliye duyulan aşk ile Tanrı'ya duyulan aşkı birleştiriyor diyebilirim. Yani biraz tasavvufi bir aşka bürünüyor aslında burada. Ama biz de zaten iç dünyamızdaki karmaşıklıkları çözümlemek için pek çok şekilde Tanrı'ya sığınmakta, yani Allah'a ya da Buda'ya, başka şekilde tanrılara sığınmakta bulabiliyoruz kendimizi. Bu yüzden Dante'yi doğal buluyorum bu davranışını. İlahi komedya içselleştirmelerime ve çok farklı bir şeye sonradan geçeceğim. Yani bu videoyu çok kişinin izlemediğini biliyorum şu an fakat izlemeyenler çok şey kaçırıyor arkadaşlar. Çünkü heyecanla anlattığım ve çok farklı bir inceleme kaleme aldığım bir kitap olmuştu İlahi Komedya. Bu İlahi Komedya'yı ben Oğlak Yayınları'ndan Rekin Teksoy çevirisiyle okudum. Yani mutlaka sizin de Rekin Teksoy çevirisiyle okumanızı tavsiye ederim.
Ben şöyle üç adet farklı ciltlerden olacak şekilde aldım. Bunun tek cilt hali de varmış. Yani bilmiyorum, bana hediye geldi zaten bu kitap. O yüzden hani bu aralarındaki farkı bilmiyorum ama Rekin Teksoy çevirisini kesinlikle öneririm arkadaşlar. Ben bu kitapla birlikte mezarlığa anneannemin ve dedemin, rahmetli anneannem ve dedemin mezarına gittim arkadaşlar ve birazdan böyle küçük küçük yanda göstereceğim fotoğraflarla nasıl bir yolculuğa ve Dante'yi içselleştirebilmek açısından nasıl bir şey yaptığımdan bahsedeceğim. Biraz çılgınlık olarak gözükebilir ama gerçekten de ben şöyle bir şey arkadaşlar, ben ölülerden değil dirilerden korkuyorum. Çünkü mezarlık aslında o kadar huzurlu bir yer ki e, biz bu dünyada yaşıyoruz ve zamanımızı çok hoyrat bir şekilde kullanıyoruz. Fakat mutlaka o mezarlığın içinde böyle gözlerimiz kapalı bir şekilde mutlaka bulunacağız. Yani bu hayatın değişmez gerçeği. Yusuf Atılgan'ın Anayurt Oteli kitabında dediği gibi değişmez tek gerçek vardı insanlık için. Yani ölüm diyor o da Yusuf Atılgan da. O yüzden birazdan bu fotoğrafları kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmamanızı tavsiye ederim. Bin kitapta zaten bu incelemenin detaylı halini bulabilirsiniz Oğuz Aktürk adıyla. Orada da incelemeler yazıyorum. Instagram'da da alıntılarla, alıntılarla yazıyorum adında yine kullanıcı adım orada öyle. Ben bu ilahi komedya kitabını daha çok anlayabilmek ve Ölüler Diyarı'nda kendim gezebilmek için gittim abi mezarlığa. Bizim İzmit'te bir tane Bağçeşme mezarlığı var. Orada mesela Virgil'le karşılaştım. Aynı Dante'nin ormanda yürürken Virgil'in Virgil'in kendisiyle karşılaşması gibi ben de yanda gördüğünüz fotoğraftaki gibi Virgil'in Aeneas destanıyla karşılaştım ve o beni sanki rahmetli anneannemin ve dedemin mezarına götürmüşçesine bir kurgu yarattım kendime. Ve orada işte Virgil'le Dante'yi konuşturdum ya da Beatrice ile işte Dante'nin sevgilisiyle İlahi Komedya'yı konuşturdum. Hangi kitapların okunması gerektiğinden bahsettim. Yani bunun gibi şeyler aslında bizim kitapları unutmamamıza karşı geliştirdiğimiz bir formül diyebilirim. Çünkü İlahi Komedya gibi eserler çok önemli eserler ve bunu ben sadece rafa kaldırıp koymakla yetinmek istemiyorum. Bunun hakkında makaleler okuyorum, işte başka şeyler yapıyorum, kendim yorumumu yazıyorum. O yüzden sabitlenmiş yorumda hem bu e, kitaba yazdığım incelemeyi hem de Dante'nin İlahi Komedi eseri için okumuş olduğum makaleleri bulabilirsiniz. O yüzden kesinlikle o makalelere bakmanızı tavsiye ederim. Peki İlahi Komedya kitabını neden okumalıyız? Yani İlahi Komedya kitabını okumak bize ne katar diyecek olursanız şöyle bir şey var arkadaşlar. Aristo adlı filozofun Contrapasso adında kısasa kısas adını verdiğimiz bir şey var. Yani ona göre yasaya aykırı gelen herhangi bir eylemin bir cezası veya bir ıstırabı olması lazım. Aslında ilahi komedyanın içerisinde tam olarak bu eski ahitteki kısasa kısas felsefesi var diyebilirim. O yüzden bu Dostoyevski'nin hani Suç ve Ceza kitabı da bir anlamda Aristo'nun Kontrapassosu'ndan bas, ba, besleniyor diyebilirim size. Çünkü zaten İlahi Komedya kitabıyla da Dante tam olarak insanlara yol göstermek ve biraz da korkutarak ve ürküterek yol göstermek istiyordu. Yani işte e, burada şehvet düşkünleri var, siz böyle yapmayın, eğer şehvetiniz olursa böyle olur. İşte Hristiyanlıktaki yedi günah gibi, hani Seven filmi var ya, mutlaka Seven filmini de izlemenizi tavsiye ederim. Yani Dante'nin İlahi Komedya kitabından önce Seven filmini de izlerseniz eminim ki Dante'nin ne demeye çalıştığını biraz daha iyi anlarsınız. Yani işte hırsızlık yaparsanız hangi katmanda olacaksınız, ihanet ederseniz hangi cezalarla, cezalarla karşı karşıya kalacaksınız gibi şeyler aslında bize Dante ile Dante'nin ne demeye çalıştığını çok iyi anlatıyor diyebilirim. Sadece katılmadığım yön şu: Hazreti Muhammed ile Hazreti Ali'yi cehennemin gerçekten de alt katmanlarından birine koymuş. Yani zaten Hristiyanlık bakış açısından düşündüğü için tabii ki de onun için doğal bir durum, fakat İslami bakış açısından tabii ki de çok yanlış bir durum. Yani bu yazarlara göre değişebilecek kişisel bir bakış açısı aslında. Çünkü zaten Dante burada tanrısal bir bakış açısıyla bakarak insanları cehenneme, cennete, Araf'a kendi yolluyor. Yani e, tabii ki de bu aslında biraz da ütopik eser diyebiliriz. Çünkü tabii ki de Dante'nin bir kişiyi bile herhangi bir yere gö- e, gönderme hakkı olmadığı için biraz tanrılık taslıyor diyebilirim Dante bu kitabında. Ama eğer şöyle öbür dünyaya inanış hakkında gerçekten de sekiz yüz yıl öncesinden, yani yedi yüz yıl sekiz yüz yıl öncesinden yazılmış çok farklı bir kitap arıyorsanız ve tarihten mitolojiye, astronomiden gökbilime pek çok şekilde farklı bilgilerin de beslendiği bir kitap arama arıyorsanız mutlaka İlahi Komedya kitabını okuyup da bir sorgulamanızı tavsiye ederim. Çünkü Dante gerçekten de okuyup bitirmelik bir yazar. Şimdi birkaç tane daha kitabından bahsedip videoyu sonlandıracağım. Zaten sabitlenmiş yorumda dediğim gibi ekstra bilgileri buluyor olacaksınız. Dante'nin siyasi görüşleri hakkında bahseden bir kitabı da Monarşi kitabı. Ben Monarşi kitabını da okudum. Aslında Monarşi kitabında tamamen şunu anlatıyor arkadaşlar. Eğer okumaya zamanı olmayanlar için söylemiş olayım siyasi düşüncelerini. Dante tüm ölümlüler üzerinde bir tane, yani bir adamın hakim olmasını istiyor. Adam demeyelim de bunu. Tek bir e, böyle bir oluşumun hakim olmasını istiyor. Yani monarşi istiyor Dante. Ama bu monarşi evrensel bir monarşi. Yani e, sadece bir devletin üzerinde tek bir adam olduğu gibi değil. E, yani tanrısal bir iktidar olmasını istiyor ve bunun da anca Tanrı tarafından gerçekleştirebileceğini düşünüyor. Yani evrensel barışı sağlayabilecek olan monarşi ona göre Tanrı iktidarı. Zaten Papa'nın siyasi hegemonyasına da karşı çıktığı için o dönemdeki Dante'nin siyasi düşünceleri İtalya'da da çok önemli olarak sayılmıştır diyebilirim. Aslında Aristoteles'in yine metafizik kitabına gönderme yaparak da bir insanın başka bir şey için var olduğunda değil, kendi amaçları için, kendisi için var olduğunda özgür olacağını öne süren bir adamdır Dante. Yani aslında İslam'daki kader düşüncesiyle de bir bakıma mantıklı olarak ilerliyor diyebilirim. Yani İslam'da da ihtiyari kader kümesi alt kümededir. Izdırari kader, yani Allah'ın belirlediği kader de üst kümededir. Yani bu kader hakkında da bir video yapmak istiyorum. Çünkü insan da kendi çabasıyla, kendi eylemleriyle ihtiyari kaderini kendi belirliyor. Ama mutlaka bir üst küme, yani ızdırari kader kümesinde de başka bir kadere bağlı kalarak ilerliyor diyebilirim. Aslında Dante de Tanrısal bir monarşi isteyerek bu Aristoteles'in metafizik kitabına da böyle gönderme yapıyor diyebilirim kesinlikle. Arkadaşlar, Dante'nin bu videoda bahsettiğim kitaplarından farklı kitapları da var fakat maalesef ne baskısı var ne Türkçe çevirisi var. O yüzden size bu videoda onlardan bahsedemiyorum fakat dediğim gibi siz sadece bu videoya bağlı kalmayabilirsiniz. Ben size sadece beş altı tane makale okuyup da onlardan ne kattığımı size sunmak istedim ve Dante konusunda nasıl okumalar yapabileceğiniz konusunda püf noktaları sunmak istedim. O yüzden mesela Rime adındaki şiirlerin baskısı yok. O yüzden size burada sunamıyorum okuyamadığım için. Ama bu videoyu yapmam gerektiğini de biliyordum. O yüzden okumanız gereken kitaplar Homeros'un İlyada ve Odessa destanları, Virgil'in Aeneas destanı, Ovidius'un Dönüşümler adlı kitabı, Ardavirafname, Dante'nin Yeni Hayat kitabı ve Dante'nin İlahi Komedya ve Monarşi eserleridir diyebilirim. E, tabii ki de dediğim gibi İtalyan edebiyatı hakkında daha geniş bir, bir başlangıç videosu yapacağım için bu videodakileri böyle bir Dante'ye giriş açısından düşünebilirsiniz. E, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa lütfen abone olurlarsa sevinirim. E, bu videoda beğeni atmayı unutmazsanız mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.